Hesabı alabilir miyiz biz? Nedir borcum?
357 liraya 350 versen yeter kardeşim.
Bakayım. Şöyle buyur. Sağ olasın. Ben bir telefonla konuşup geliyorum. Alo.
Amcaları nasıl? Ne yapıyorsun?
Ne oldu lan? Niye soruyorsun? Abim mi aratıyor seni? Kendi aramaya yüzü yok tabii.
Ya yok merak ettim de yani biraz enteresan şeyler olmuş. Benim de haberim yeni oluyor. Sesinizi duyayım dedim.
İyiyiz koçum, iyiyiz. Köpek yavrusu gibi sokağa atıldık tabii. Ama iyiyiz, hiç merak etme. Aysel'le Ferit de yanımda. Sıkıntı yok, hallediyoruz her şeyi.
Aa öyle mi? Gitmemişler mi yetimhaneye? Oh amca yemin ediyorum içim rahatladı ya.
Benim yeğenlerim sahipsiz değil çünkü. Arkalarında kapı gibi amcaları var.
Neredeler? Ne yapıyorlar? Peki amca ne yaptınız? Ayarlayabildiniz mi kalacak bir yer?
Sevim teyzelerde kalacağız bu akşam.
Oh tamam tamam. İyi süper amca. O zaman konuşuruz tekrar. Selam söyle kuzenlerime de. Ben zaten arayacağım onları. Hadi dikkat edin kendinize.
İyi hadi, hadi bakalım. Sen selam söyleme.